Leonas kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Geçtiğimiz gün sizlere bir video çekmiştim ve demiştim ki 15 dakika içerisinde 13 dolar para kazandım. Eğer izlemediyseniz mutlaka öncelikle bu videomu izleyin dostlar. Bu sistem üzerinden uygulama indiriyoruz ve o uygulamanın görevlerini yerine getirip güzel bir şekilde ödememizi alıyorduk. Şimdi sizlere farklı uygulamalardan bahsediyor olacağım. Zaten artık bir tatil dönemine, yaz aylarına girmek üzereyiz. Bence keyifli bir şekilde oyun oynayarak bu tarz sistemlerden güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama ve yorum kısmına linki bırakıyorum. O link üzerinden kayıt olduktan sonra sistem bu şekilde açılacak karşınıza. Benim sizlere tavsiyem şuradaki browsing kısmındaki tüm tıklama olaylarını yapın arkadaşlar. Burada reklamlar veriyorlar ve bu reklamlardan belli bir gelir elde ediyorsunuz. Esas kazanç noktası ise şuradaki teklifler kısmı. Bakın teklifler kısmını önceki videoda sizlere göstermiştim ama tekrardan göstereyim. Burada Android, iOS ve desktop var. Sizde hangi telefon varsa onun modelini seçiyorsunuz arkadaşlar. Android ise Android, iOS ise iOS. Desktop'ınız varsa, yani bilgisayarınız varsa bilgisayar seçeneğini de seçebilirsiniz. Benim şimdi bugün sizlere göstereceğim uygulama bakın çok önemli. Çünkü burada şöyle bir durum meydana geliyor. Bazen iOS'ta gelen uygulamanın fiyatıyla Android'de gelen aynı uygulamanın fiyatı farklı olabiliyor arkadaşlar. Neden bahsediyorsun diye soracak olursanız da bakın ben şu an bir teklif başlattım. Şu oyunu arkadaşlar, Wishing Well diye. Bunu birazdan sizlere anlatıyor olacağım. Göstermeyeceğim ama biraz sözlü olarak anlatıyor olacağım. Zaten siz adını yazdığınız zaman YouTube'da ya da başka platformlarda bununla ilgili videolarda bulabileceksiniz. Bakın şu an Android sekmesi var sağ üstte. Android cihazından bu teklifi onaylarsanız eğer 533 dolarlık görevi başlatmış oluyorsunuz. Bakın aynı oyun arkadaşlar, şöyle göstereyim. Benim cihazım iOS. iOS'ta 430 dolar. Yani sizde iki tane cihaz varsa, böyle bir seçeneğiniz mevcutsa arkadaşlar, ikisinden de bence kontrol edin. Çünkü fiyat farklılığı oluyor. Hangisinden yapabiliyorsanız da yüksek olan tutardan başlayın derim. Şimdi ben Android daha çok kullanıldığı için Android üzerinden anlatıyor olacağım. Şöyle tıklayalım.
Bakın burada yapmanız gereken olay şu. Burada görevlerin ve ödüllerin miktarları yazıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki coin miktarı 1000 coin 1 dolar olarak düşünebilirsiniz. Çok basit bir mantık. Yani buradaki 100 coin 0.1 dolara tekabül ediyor. Mesela şurası 4 dolar, burası 26 dolar kazandırıyor. 1000 metre 59 dolar şeklinde gidiyor ve toplamda size 533 dolar ödemeyi taahhüt ediyor arkadaşlar. Şimdi burada aşağıda yazan kısımlar önemli. Diyor ki ilk defa giren kullanıcılar için geçerlidir. 3000 metreye ulaş diyor. Complete within 30 days, yani 30 gün içerisinde tamamla ve diyor ki onaylar diyor 22 gün içerisinde 5 saat 20 dakika içerisinde yapılacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir olay var. Start offer diyorsunuz. Ben hemen daha önce başlattığım teklifi tekrardan başlatayım, sizlere göstereyim. Start offer diyorsunuz. Buradaki QR kodu okutuyorsunuz arkadaşlar cihazınıza. Buradaki QR kodu okuttuktan sonra açılan link üzerinden uygulamayı buluyorsunuz, indiriyorsunuz ve indirdikten sonra oynamaya başlıyorsunuz. Sonrası arkadaşlar zaten buradaki görevleri yerine getirmek kalıyor. Ben şu an 2-3 dakika kadar oynadım. 250 metreyi geçmiş durumdayım. Hızlı bir şekilde kazmaya devam ediyorum. Oyunu anlatacağım sizlere. Oldukça basit. Bir tane kova var. O kova aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Kuyunun içine doğru indiriyor. Orada yukarı doğru çekiyor kovayı. Çekerken yukarıya doğru çıkarken şuradaki sembolleri yakalamaya çalışıyorsunuz. Aralarda taşlar çıkıyor. O taşa dokunursanız eğer hakkınız kaybediyorsunuz ve orada diyor ki devam etmek istersen reklam izle. Reklam izlerseniz arkadaşlar yukarıya doğru hareket kaldığı yerden devam ediyor. Ve bu şekilde sembolleri toplayarak puan kazanıyorsunuz. Bu puanları görmüş olduğunuz arkadaşlar neydi? Kovanın gelişiminde de kullanabilirsiniz ya da kuyunun derinliğini arttırmakta da kullanabiliyorsunuz. Burada derinliği arttırdığınız zaman şuradaki ödüllere ulaşma şansınız oluyor. Yani amacımız kuyunun metresini arttırmak. Ama bu metresini arttırırken de tabii ki bu kovanın miktarını da arttırmanız gerekiyor ki daha çok kazanasınız ve daha hızlı bir şekilde yapasınız. O yüzden bakın çok güzel bir uygulama, çok basit. Tabii ki arada reklam izlettirme olayları oluyor ama ben inanıyorum ki şuradaki 3000 metreye yani 30 gün içerisinde rahatlıkla ulaşacak arkadaşlarımız olabilir. Çok güzel bir rakam. Bence denemekte fayda var. Eğer bilgi almak isterseniz de bakın burada kanalımda şurada Telegram kanallarımı sabitledim. Orada da bu konuyla ilgili bir konu başlığı var.
Bu konu başlığından da açtığım uygulamaları arkadaşlarımıza söylüyorum. Orada kendi aramızda da değerlendirmeye çalışıyoruz. Siz de bu Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Buradaki miktar şuradaki görevleri yaptıkça onaydan sonra hesabınıza yansıtılıyor ve buradan çekebiliyorsunuz. Şimdi bir gün önce çektiğim şu 15 dakikada 13 dolar ödeme aldım videosunun bakın ödemesini sizlere göstereyim. History kısmına tıkladığımız zaman şurada çekimler kısmı var. Çekimler kısmında bakın Tron, ben biraz daha fazla vardı bakiye. 16.760 coin'lik yani 16 dolarlık Tron ödemesi aldım arkadaşlar. Burada da sistem kendisi çevirdi 60 Tron'a ve bir miktar fee aldı. Şu anda 1278 coin'imiz daha var. Bu coin'leri de yine Tron çekmede kullanabilirim. Biraz daha birikmesini bekliyorum. Burada sadece bu teklifler değil, oyunlar değil, başka uygulamaları yükleyerek de buradan paralar kazanabiliyorsunuz. Anketler var. Anketlerden de çok güzel kazançlar oluyor arkadaşlar. Gerçekten sistemi yapan kullanıcı sayısı bir hayli fazla. Siz de mutlaka buraya kayıt olun ve burada kendi zevkinize göre oyunları başlatın arkadaşlar ve onları yapmaya çalışın. Mesela şu an Türkiye için Vodafone Pay uygulaması var. Burada kayıt olursanız arkadaşlar Vodafone Pay'i yüklerseniz de 951 coin yani 0.95 dolar hesabınıza yansıtacağını söylüyor. Tabii şu an Android için geçerli bu. Bu sağ üstteki simgeler önemli. Buradan device'ınızı seçip yani cihazınızı hangisi ise seçip ona göre de uygulamalara bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Crypto.com şu an 5.95 dolarlık bir teklif sunuyor sizlere ve çok fazla oyun içerisinde mevcut. Umarım faydalı olmuştur. Ben şimdi söylediğim oyunu oynamaya devam ediyorum. İlerleyen günlerde sizlere bu konuyla ilgili tekrardan bilgi aktarıyor olacağım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.